Şimdi bu kardeşiniz bir şey konuşuyorsa biliyordur. Tamam mı? Rüzgar türbinlerinden dolayı dünyadaki tüm yağmur düzeni ve iklim düzeni bozuldu diyordum. Şimdi bir sürü arkadaşıma söylüyordum. Birkaçı ya yürü git falan diyordu. Çok büyük, dünya etkilemez diyordu. Şimdi Financial Times'da bir haber çıktı. Financial Times diyor ki e, rüzgar türbinleri ön arkadakilerin önüne yeni rüzgar türbinleri yapınca arkadakiler o kadar artık elektrik üretemiyor. Bu şu kadar şu kadar maliyet ve şu kadar şu kadar verim kaybına neden oluyor. Onun için her hatta bir sistem kurmak lazım. E şimdi sen bunu böyle yaparsan ta okyanuslardan, Atlas Okyanusu'ndan çıkıp Sibirya'ya oradan ya da işte Atlas Okyanusu'ndan Kanarya Adaları'ndan çıkan rüzgar oradan ta şeye kadar gidiyordu. Moğolya'ya, Moğolistan'a kadar ve onlar yağmur getiriyordu düzenli bir şekilde. Sen şimdi bunu engelledin. E öyle olunca ne oluyor? Yağmur gelmiyor. Ya da geldiğinde de aşırı nemleşmeden dolayı aşırı yağışa sebep oluyor.